Paraya ve maddi varlığa sahip olmak mutluluk getirir mi? Para ve maddi varlık, mutluluğa katkıda bulunabilir, ancak tek başına mutluluk getirmez. Para ve maddi varlık, temel ihtiyaçlarımızı karşılamamıza, temel ihtiyaçları karşılamayan insanlarla karşılaştırıldığında daha fazla fırsata sahip olmamıza ve daha iyi bir yaşam standardı yaşamamıza yardımcı olabilir. Bu, mutluluğa katkıda bulunabilir, ancak mutluluk için gerekli değildir. Para ve maddi varlığın mutluluğa katkıda bulunabileceği bazı yollar şunlardır. Temel ihtiyaçları karşılamayı sağlayabilir. Yemek, barınma, giyim ve sağlık bakımı gibi temel ihtiyaçlarımızı karşılayamazsak, mutlu olamayız. Para ve maddi varlık, bu temel ihtiyaçları karşılamamıza yardımcı olabilir. Daha fazla fırsata sahip olmamızı sağlayabilir. İyi bir eğitim, iyi bir iş, iyi bir sağlık bakımı ve iyi bir yaşam standardı gibi fırsatlara sahip olmak, mutluluğumuzu artırabilir. Para ve maddi varlık, bu fırsatlara sahip olmamıza yardımcı olabilir. Daha iyi bir yaşam standardı yaşamamızı sağlayabilir. Daha iyi bir ev, daha iyi bir araba, daha iyi tatiller ve daha iyi bir diyet gibi şeyler, mutluluğumuzu artırabilir. Para ve maddi varlık, bu şeyleri satın almamıza yardımcı olabilir. Ancak, para ve maddi varlığın mutluluğa katkıda bulunamayacağı bazı yollar da vardır. Para ve maddi varlık, temel ihtiyaçları karşıladıktan sonra mutluluğa çok fazla katkıda bulunmaz. Bir kişinin temel ihtiyaçları karşılandıysa, daha fazla para veya maddi varlığa sahip olmak, mutluluklarını çok fazla artırmayabilir. Para ve maddi varlık, geçici bir mutluluk sağlayabilir. Yeni bir araba veya yeni bir ev satın almak gibi para veya maddi varlıkla ilgili yeni bir deneyim, geçici bir mutluluk sağlayabilir. Ancak bu mutluluk, yeni deneyimin yeniliği kaybolduğunda kaybolabilir. Para ve maddi varlık, psikolojik sorunlara neden olabilir. Para veya maddi varlık için endişe duymak, anksiyete ve depresyon gibi psikolojik sorunlara yol açabilir. Sonuç olarak, para ve maddi varlık, mutluluğa katkıda bulunabilir, ancak tek başına mutluluk getirmez. Mutlu bir hayat yaşamak için, para ve maddi varlığın yanı sıra diğer faktörler de önemlidir.